Maraş, Maraş'ta diller uyanman ama. Bu nasıl Maraş, bu nasıl Maraş? Al kızıl kan içinde can veren kardeş. Maraş kalk gidelim, oy. Yoldaş kalk gidelim, ay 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 ay. Bara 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 var. Öyle göle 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 bara var. Bara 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 var. Öyle göle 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 bara var. Abi nasılım?
Sen mi? Bence hastasın.
İyi mi? Abi çok özür dilerim, size bir şey soracağım.
Sor.
Bu un kapanı kaset sanayi ve aniden meşhur olmam yasası nerede oluyor?
Niye soruyorsun?
Herhalde dikkatini çekmiştir, sesim haddinden fazla güzel.
Ee,
Esi meşhur olacağım.
yok ya.
Vallahi abi kesin kararlıyım. Aysel Gürel sözlerimi yazacak. Düzenlemeleri düzenleme karar mafyası yapacak. Bir de Sezen Aksu dokundu mu bitti gitti. Abici kasetin ismi hazır.
Ne?
Ben de Selahattin.
O ne lan öyle?
Bendeniz var ya.
Ne?
Ona karşılık ben de Selahattin.
Bak oğlum bak. Öyle senin zannettiğin gibi zırt diye meşhur olunmuyor. Ben de zamanında İstanbul'da türkücü olmaya geldim. Ola ola otogarda kasetçi oldum.
Abicim ben öyle türkücülük konusunda ısrarlı değilim ki. Yani bir şekilde meşhur olayım fark etmez.
Peki nasıl meşhur olacaksın? Kolay mı?
Türkiye'de meşhur olmaktan kolay ne var? Türkücü olamazsam hava durumu sunucusu olurum. Olamazsam talk showcu olurum. Olamazsam medyum olurum. Olamazsam noter olurum. Onu da olamazsam menken olurum. Zaten menken oldum her bir koku oluyorsun. Menken de olamadım mı abi?
Hı?
Prens olurum.
Ne prensi?
Hani var ya televizyonda çıkıyor ak saçlı prens. Şey falan yapıyorlar. Ya hocam yapamıyorum herkesin bundan ya.
Orada bunun 5 katı olacak.
Yaparsın yaparsın.
Yapamıyorum.
Bu kadar şey yapıldığında
Bak abi bak, televizyonda çıkıyor böyle soruyu bak. Alo.
Kocan evde.
Ha. Alo. Kocan evde mi? Yatıyor mu? Aa kafadan koparttı ezberi. Siyah bir parça koyayım mı?
Hı?
Kafadan koydum.
Si.